Yani ya bak şimdi gülme challenge yapma videosu. Bunun ikinci bölümü bu sefer şu en komik diyeceğim. Bu en komik diyeceğim. Hemen diyelim, gelelim beraber.
En komik.
Evet dediğimize göre. Şimdi Niloya komik montaj. Montaj. Bunu izlemiştik biz ya. Baştan izleyeceğiz. Lan saymıyorum. Abi ya baş, baştan yapacağız. Bekle üç. Mesela üçlü alacağım ben. Baştan şöyle. Zik. Peki terazinin jimnastik. Biz bilirsiniz.
Bulut çekil önümden. Tospik'le güneşleniyoruz.
Tabi efendim.
Tabii efendim.
Tabi efendim.
Arkadaşlarını da çağırdı. Bulutlar gidin başka yerde toplanın. Ben Tospik'le güneşleniyordum.
Şır.
Yağmur başladı.
She's a runner, she's a track star.
Ya. Bunu daha önce izlemiştik.
Salam alaikum.
Aleyküm selam.
Bu ses de ne?
Şıp şıp su sesi.
Ses.
Drop drop water sound.
Su damlıyor. Halım ıslanıyor.
Şıp şıp drop drop.
Damlaya damlaya su birikiyor.
Damlaya damlaya göl olur. Damlaya damlaya göl olur.
Damlaya damlaya göl olur.
Aa!
Baba!
Niye bitiyor la hemen? Hemen bitti oğlum mu? Biraz daha gülmek isteriz la biz. Olmadı. Sanki ya biraz daha güleceğim. Niloya komik. Ya bunu da izlemiştik ya lan biz.
Al bismillah.
Bunu da izlemiştik.
<laughs> Kuşlar yakalayacağım sizi.
Ne kadar komik.
Çok komik ya. Evet.
<laughs>
Bu arada güldüğüm için baştan izleyeceğiz. Gül, güldüğümüzde videoyu baştan izleyeceğiz. Dört hakkımız vardı, üç kaldı. Neden? Aa!
Al bismillah.
O zaman dört.
Kuşlar yakalayacağım sizi.
Ne kadar komik.
He.
<laughs>
Adam bana.
Çok mu komik?
Evet.
Murat.
Koyayım da surat.
Düştüysen kalk gel kendine. Daha iyi.
Neyse. Bu sarmadı lan. Hmm. Hmm. Bu surat ifadesi neydi? Daha komik oldu bunlardan. Şimdi midem bulandı. Midem bulandı la. Kusacağım şimdi. Hay senin sana. Komik montaj. Bunu izlemedik. Hay senin reklamı.
Daha daha indir, daha daha kazan.
Domestos'u bu kadar etkili yapan mikropların yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu yok etmesi.
Bunu izlememiştik değil mi? Yorumlarda yazın, bunu izledik mi?
Domestos.
Şaka sepeti. Lastik, lastik. Neyse. Ne diyorlar?
Adam modemi söktü götürüyor.
Jimnastik. Ya. Bir hakkım gitti. Neyse.
Tospişim kırmızı balonumu gördün mü? Bak kocaman.
Evet. Evet kardeş.
Bak kırmızı balonum senden büyük.
Evet.
Ege gözüne gezdiriyorum. Balonum kırmızı elmadan daha büyük.
Tabii efendim.
Canım annem benim.
Tabii efendim.
İyi ki bana bu güzel balonu almış. Balonu gezdirmek çok eğlenceli.
Onun beyni çok fazla. O beyin, daha beyin olamaz yine ya.
Ah!
Çocuk kafası var.
Eyvah! Balonum!
Hadi, hadi görüşürüz.
Balon! Balonum gidiyor keçi.
Oğlum.
Oh yakaladım. Canım balonum benim.
Tabii efendim.
Kaybetseydim çok üzülürdüm. Niloya balonun çok güzel. Rengi de benim en sevdiğim renk. Kırmızı.
Ne yapayım?
Git yerlere spikeri kaydı. Ne yapayım diyor yerlere
Balonumla azıcık oynayabilir miyim Niloya?
Ha.
Niloya bak, balonunu zıplatıyorum. Ah, düştü.
Gerizekalı.
Mete iyi misin? İyiyim Niloya ama balonunu kaçırdım. Özür dilerim.
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Küfür etme lan. Sen döverim ha.
Balonumu çok sevmiştim.
Hmm.
Üzülme Niloya. Hem balonun o kadar da büyük değilmiş.
Daha komik oldu ya la.
Bak nasıl da küçük. Olur mu Mete? Balonum çok büyük. Şimdi küçük görünüyor. Elim kadarmış. Yanılıyorsun Mete. Tospik'ten bile büyüktü benim balonum.
Ne yapayım?
Buradan bakınca küçük görünüyor. Benim balonum büyük.
Ne yapayım?
Tamam, hemen gidelim.
Gidiyorum işte. Neden?
Nereye gidiyorsunuz? Tepeye, kaçan balonumu almaya.
Ben de geliyorum.
Hadi gidelim.
Gel zaten odamla büyük yer
Kırmızı balonum uçuyor.
Ya bir
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين، وملايين السوريين وما بدهن إلا بشار.
Popa dansı. Giderek koltuktan aşağı atlıyorum. Oluyor. Gidiyorum ben. Ayağa atla. Zıpla. Abi, abi başımı hissettim.
Balonumun burada bir yerde olması gerekiyor. Ama yok.
Elim bacağım kırıldı.
Bakın bizim köy ne kadar minik. Evler, arabalar, ağaçlar hepsi parmağım kadar.
Hayır yok benim.
Aslında minik değiller. Buradan bakınca küçük görünüyorlar. Çünkü uzaktayız.
Ne yapayım?
Hmm, hmm. Babamın arabasını ben kullanıyorum.
Abi şu şey yap. Abi şunu koymayın, vallahi aşağı atlayacağım. Bu beyin kimin beyni?
Ben de şu kamyoneti kullanıyorum.
Sizin beyniniz mi takipçiler? Beni izleyenler. Kocaman beyni.
Bakın değirmeni çeviriyorum.
Like. Ya da şu efekti koymayın.
<laughs> Uzaktan bakınca her şey çok küçük görünüyor.
Oha nasıl yaptın neden onu?
Evimiz bile. Minik evimiz. Buradan kapısını çalabilir miyim? Tek tek tek.
Çalar.
Seni duyamaz Niloya.
Olsun abi. Mahsusçuktan çalıyorum. Tek tek. <laughs> Duymadı ama yine de çıktı.
Böyle bu, bu sizi arka, bu beni izleyen takipçilerin beyni olmalı.
Şimdi gidip çamaşırları asalım.
Takipçilerin beyni.
Aa, annem bahçeye sofra kuruyor.
Ne yapayım?
Lan şu efekt yapmayın, şu efekti dil çekeceğim. He. Efekte dil çektim. Nerelerini gördüler.
Hemen eve gidelim.
Adamlar popomu bile gördü ya.
Karnım çok acıktı.
Benim de. Hadi gidelim.
Balonumu bulamadık ama ne yapalım? Yemek zamanı.
Am. Aa.
Keçi, gel artık eve dönüyoruz.
Ne?
Balonum orada.
Çok bağırdım lan.
Nerede? Ağacın üstünde.
Nerede bilmiyorum.
Ne yapayım?
Oğlum o kadar bağırdım. Yoruldum lan. O kadar fazla video çekemem. Dur saçımı kestireyim.
Aa, ipi dallara takılmış.
Başka yapıyı sanmayın beni. Saçımı kestireyim.
Ben şimdi alırım onu.
Ne alırsın kardeş?
Balonumu buldum.
Nerede bu? Oğlum böyle giderse video yayınlayamayacak.
Canım balonum benim.
Neyse biraz daha ilerleyelim.
Gördüğümüzü anladı, kaçıyor. Hadi hemen yakalayalım.
Lan, lan senin ta efektine de.
Dur buraya.
Kapat la şunu.
Bugün görmemiz
Allah Allah. Senin efektine de. Başlayacağım abi ya. Ne sen yapıyorsun? Daha fazla böyle bir uğraş. Gelmeyin, benim açmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada bayat oyun videosu çekmeyi videosu çekeceğim. Olsun. O ben bu hafta yeni karakter açtım Bonnie. İşte görüşürüz lan. Al işte bu. Bak.